Evet arkadaşlar, Ebedi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kapımıza atlayalım. 40. dalgadayız. Hızlıdan dalgamızı bitirip stroke dalgamıza geçelim. Video biraz geç saatte geliyor. Biraz dengesiz oldu. Hepsini aynı ana sıkıştıramadım. Bir yandan ev taşıma işleri falan derken ufak tefek sıkıntılar yaşadım. Kusura bakmayın. Bir bakalım. Sınavlardan sonra döndüğümde de taşınma işleri olacak biraz ama yayınları aksatmamaya çalışacağım. Akşam üzeri her türlü yayın olacak. İşte tek kötü yanı, sıkıntılı yanı şu an yeni taşınacağım yerde fiber altyapım olmayacak. O yüzden ufak tefek sıkıntılarım var orada ama yayınlarda çok da sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Bakalım. Şöyle hızlı hızlı hemen dönelim. Evet, atentler iyice tanklaşmaya başladı mesela. Buradaki atentlerin en iyi yanı kalkanını vurmak zorunda olmuyor olmanız. Haritadaki atentlerden en iyi farkı bu. En güzel olanı da bu. Tekrar yumurta etkinliği geliyormuş arkadaşlar. Ben yumurta etkinliğinde burada olamayacağım. O kötü olacak ama. Bakalım, etkinliğin bitiş tarihine bakmadım. Belki bitiş tarihine yetişip de biraz kutu vesaire toplayabilirim. Güzel olur.
Hop, hemen tallonlara geçtik. Yine dans ederek aynı taktikle tallonları kesiyoruz. Yani buradaki en önemli şey şu iki tallonun ayrı olması. Kaçıncı turda olursanız olun ikisinin de ayrı tutmanız gerekiyor. Yani bu şekilde hasar yesem bile sadece biri vuruyor. Full candan tek yeme ihtimalim kalmıyor. Yukarıki dalgalarda göreceğiz zaten birlikte. Yani bir koyacaklar yamultacak yani. Bir tanesi yamultacak, iki tanesinden yerseniz direkt patlayacaksınız. O hale geleceksiniz. Tamam, bu kenara gitti. Şimdi ayırmaktan kastımız nedir? Onu göstereceğim size. Onu yukarıya gönderdim. Sol üste gitti. Bunu da sağ alta doğru kayıtlıyorum. Yani sağ alta doğru kesiyorum. Canı azaldığında köşeye gitmek istediğinde sağ alta gidecek yaratık. Bu da benim zaten aynı menzilimiz aynı olduğu için her türlü neredeyse hasar vuruyor. Çok nadir böyle işte hızlı olaraktan gir çık yaparaktan hasar vuruyoruz. Kenara gittiğinde hasar yesek bile sadece bir tallondan hasar yememiz anlamına geliyor bu da. Ve gördüğünüz gibi hafif yakın durduğumda petim vuruyor zaten ben vurmasam bile. Ben can doldururken bir yandan pete vurduruyorum bir ya ki işte yaratıkta az bir şey kalkan azalmış oluyor. O kalkanı doldurmuyor tekrar. Bir yandan da işte canına da belli bir miktar vuruyor pet. Yani siz vuramadığınızda pete de zaten RSB karıştırabiliyorsunuz. Bakın mesela sesini duyuyorsunuz. Pet de vuruyor RSB'yi. Bu aşağı doğru gidiyor. Kaçarken genelde size vuruyor zaten yaratık. O yüzden kaçarken o hasarı yiyorsunuz. Böyle kıdemli çekelim fazla fazla. Şerefimizi alalım. Bu köşedeki yaratıkta size petle vurdurmayı gösterebilirim. Böyle canımız doldu zaten. Biraz daha hızlı gidelim.
Şimdi tıkladık buna. Bakın şu kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. O kırmızı çizgiyi tam yaratığın dibine getirdim. Sonra peti böyle aç kapa aç kapa yapa yapa önümüze düşürmeye çalışıyoruz. Böyle bakayım bir tık daha yaklaşabiliyor muyum? Bir tık daha yakınız. Pet öne düş artık pet. Pet lütfen. İşte burada öne düşürmek bazen sürebiliyor. Gördüğünüz gibi bakın mesela şu an pet vuruyor. Ben vurmuyorum ama pet vuruyor. İleriki dalgalarda bu yaratık bana bir tane vurduğunda tamire kaçmam gerekecek. Şu anda o kadar fazla vurmuyor. Canı da o kadar yüksek değil. Ama şu yükseklik bile ilerleyen dalgalarda 3-4 milyon can yapıyor. Ve yaratık size 300 bin 400 bin vuruyor tek vuruşta. Zaten gördüğünüz gibi 930 bin canım var. Yani bu yaratıktan 2 tane hasar yediğimde dümdüz patlıyorum. O yüzden böyle pete kestirmeyi de öğrenmeniz gerekiyor. Dediğim gibi kırmızı alan çizginiz yani 600 menziliniz tam tallonun dibinde olması gerekiyor. Az bir şey üstüne geliyor ama menzilinizde tallon olmuyor. Bu sayede peti de AS AS ya ben de peti aç kapa AS'de işte AS AS yapa yapa peti önüme düşürmeye çalışıyorum. Biraz mazot yakıyoruz ama petimde 4. seviye NPC protokolleri olduğu için güzel hasar çıkartabiliyor. Petin hasarları hiç yabana atılacak şekilde değil artık. Petler zaten illaki bu taktiği kullananlarınız vardır. En başlarda böyle petini fullleyip NPC protokolü 3 falan takıp proları pete takıp yaratıkları pete kestirenler çok görürsünüz. Kendi halkada kalkanlı konfide durup da yaratıkları pete kestirmek erken oyunlarda güzel olabiliyor. Pet çünkü az vurmuyor. Hem işte sizden fazla vurduğu için rahat oluyorsunuz. Hem kalkanlı konfide beklediğinizde işte çok da bir şey yapmanıza gerek olmuyor. Pet zaten kesiyor yaratığı. Siz sadece işte agroyu üzerinizde tutuyorsunuz. Hasar yemeyeyim diye kaçmanıza falan da gerek olmuyor. Görürsünüz zaten genelde Spectrum falan oynuyorlar. Halkaya geçip arada özellik ataraktan veya Venom falan oynayıp arada özellik ataraktan ya daha uzun süre tanklamayı ya da işte ekstra hasar çıkartmayı falan deniyorlar.
Önümüzdeki etkinlik hakkında bir iki söylenti var. Yani normalde Chaos Protagit, yani Protagit tantanasını bekliyorduk biz. Geçen yıl gelen etkinliklerde o vardı. Ama şu anda işte sızdırılan birkaç bilgiye göre önümüzdeki etkinlikte terör etkinliğinin gelme ihtimali varmış. 4. seviye protokoller. Bakalım geldiğinde göreceğiz. Geldiğinde hem ben de müsaitliğimi kazanmış olurum. Rahat şekilde videolarımızı da çeker, yayınlarımızı da yaparız etkinliğimizde. Güzel olur. Bugün şu an sıralamaların, yani etkinliğin son günü. Burada %10 canımı alacağım. İşte %5 can, %10 can, bir de %5 roket hasarı gelmiş. Roket hasarıyla herhangi bir şekilde işimiz yok. %10 can alacağım. İlk yaratığa burguda giriyorum hemen. Pet arada buglanıyor. Şu petin bug'ını düzeltemediler. Bazen vurmuyor. Patır patır yaratığı vuruyoruz. Yani canı azaldığında zaten vurmayı bırakıyor. Şu roketler 300.000 vuruyor. Bu roketi yememeniz lazım. Yani dikkat etmeniz gereken tek şey o. Zaten onun dışında genelde tek seferde kesilebiliyor. Bir de yaratığı bitirirken kıdemli çekiyorsunuz. Şöyle hemen bakalım. Verdiği şey 630.000 şeref puanı. Normalde bu yaratık 300.000 şeref puanı veriyor. İlk dalgadayız. Kıdemliden ekstra aldık. Onun dışında desteklerimi kontrol ediyorum hemen. %20 şeref desteğim var. BO1, BO2. Bu şekilde 630.000 alıyoruz ekstradan şeref puanı. Yine can geldi. Yani candan ziyade hasara ihtiyacımız var. Umarım sonrakilerde %5 hasar mı %5 hız mı? Goli Plus'ta 900 denedik mi? 12 hızı da diğer konfiye takıp böyle 10 hız buradan, 5 hız oradan, işte yeşilden hız, sarıdan 12 hız falan. Burada normalde hasarı almanız gerekiyor. Ben %5 hasar çok mu etki eder diye düşünüyorum. %5 hasar çok etki etmez ama %5 hız da bir işime yaramaz. Stroke dalgasında 2 tane destek geliyor bu arada. Stroke dalgasından sonra yani 51. dalga geldi. Şu anda tekrar atladığımızda sanki 0. dalgadan tekrar kapıya giriyormuşuz gibi oluyor. Bu da ne demek oluyor? İşte tekrar giriyorsunuz. Yaratıkların işte canları ve hasarları iki katına çıkmış şekilde. Tekrar işte Mordonlardan, Simon'lardan başlayıp o şekilde her onar dalga aynı dalgayı yükseltiyorsunuz. 0'dan 51'e neyse 51'den 102'ye de aynı şekilde geliyor yaratıklar. 102'den işte sonra yine 51 dalga aynı. Bu 51 dalga sürekli kendi arasında döngüye giriyor. Bu şekilde devam ediyor bu kapımız.
Bu videomuzu da izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük de bu kadar diyelim. Bundan sonraki videomuz yine kapıya devam olacak. İşte geriye kalanları da 51'den sonrasına devam ederiz. 51'den 71, 71'den sonra yukarıya doğru veya işte yaratıkların canları artacağı için videonun uzunluğuna göre atacağım dalga sayısını belirlerim ben. İşte çok fazla olmayacak şekilde 10'ar dakika 10'ar dakika gelsin istiyorum bu videolar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere. Ben geldiğimde tekrar videolar atmaya devam edeceğim. Bugün işte videoları üst üste hemen yarın yüklemem gerekiyor. Perşembe günü yola çıkacağım. Video işlerini halledip ona göre hazırlıklı olacağım. İşte pazartesi veya salı günü, işte pazartesi günü geleceğim. Pazartesi akşam yayın olup olmayacağına emin değilim. Mümkün olursa bir sıkıntı çıkmazsa açmak istiyorum ama pazartesi akşamı geç geleceğim. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz.